Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem Kızılcık Şerbeti'nin beşinci Cuma gününe sayılı günler kaldı. Muhteşem dizinin e, setinden muhteşem kareler gelmekte devam ediyor. Lütfen kanalıma abone olup o muhteşem kareleri gör görmek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. İlk gören siz olursunuz. E, videolarımı sonuna kadar izleyip like atıp paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar, muhteşem kareler var. Az sonra bunları sizler için video halinde kanalımda yerleştireceğim. Bunun için lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin. Muhteşem dizinin ipucularını e, videolarımdan görebilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Muhteşem videolar gelmekte devam edecek.